Değerli izleyici, Sanal Doktor kanalına hoş geldin. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Çene altındaki gıdıdan kurtulmak isteyenler, bu videoda anlatacağımız yöntemleri uygulayabilir. Biraz sonra göreceğiniz yöntemlerden, kendinize uygun ve uygulanabilir gördüğünüz en az üç tanesini, sabah, öğlen ve akşam veya yatmadan önce olmak üzere uygulayın. üç haftadan kısa bir sürede, sarkan çene altınızın toparlanmaya başladığını göreceksiniz. İşte o yöntemler. bir. Yeşil çay. Yeşil çay, özellikle cildin esnekliğini artırmaktadır. Yeşil çayı, düzenli olarak içmeye başlayın ve çay torbalarını veya kalan kısmını yüzünüze ve boyun altınıza masaj yapmak için kullanın. Buradaki ana amaç çenenizin altındaki cildin yaşlanmasını önlemektedir. iki. Şekersiz sakızlar. Fark etmemiş olabilirsiniz, ancak çene altında gıdı denen kısımda, çok kuvvetli kaslar bulunur. Sakız çiğnemek, çene kaslarınızın çalışmasını ve kaslarınızın kuvvetlenerek çenenizin incelmesini sağlayacaktır. Şekersiz sakız çiğnemek, ayrıca diş sağlığınız için de yararlıdır. üç. Masaj. Çene altınıza, çeşitli karışımlarla masaj yapmak, gıdınızın yok olmasında çok etkilidir. Gliserinle masaj. Gliserin, çeneyi sıkılaştırdığı için, çift çeneyi ortadan kaldırabilmektedir. Bir yemek kaşığı gliserini, bir buçuk yemek kaşığı tuz ve birkaç damla nane esansı ile karıştırın. Birkaç dakika boyunca, bu karışım ile çenenize masaj yapın. Çenenizin sıkılaştığını göreceksiniz. Zeytinyağıyla masaj. Zeytinyağı ile yapılan sıcak bir masaj, çene altınızdaki fazla yağın yok olmasına yardımcı olacaktır. Zeytinyağının içindeki antioksidanlar, çeneyi serbest radikaller adı verilen zararlılardan koruyacaktır ve bunun yanı sıra güzel bir ışıltı verecektir. dört. Yumurta akı ile maske. Yumurta akı, birçok maskede sıkılaştırıcı olarak kullanılmaktadır. Yumurtanın akı, süt, bal ve limon suyu ile bir maske yapın ve otuz dakika boyunca yüzünüzde bekletin. Bu işlemi her gün düzenli olarak uygulayın. beş. Kil maskeleri. Kil maskeleri, yüzünüzün daha genç görünmesini sağlayacaktır. Haftada iki kez, kil maskesi yapmak, cildinizi sıkılaştıracaktır. Bal ve limon. Ilık bir suyun içine, bir yemek kaşığı bal ile, birkaç damla limon suyu ekleyin. Bu karışımı her sabah için ve sarkan cildinizden kurtulun. altı. Badem yağı. Badem yağı, cildi sıkılaştırır, nemlendirir ve esnekliğini dengeler. Bunların içindeki omega üç asitleri, vitamin E ve vitamin B altı sayesinde yapar. Aktarlardan gerçek badem yağını kolaylıkla edinebilirsiniz. Değerli izleyicimiz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video ile alakalı her türlü düşüncelerinizi lütfen aşağıda yorumlarda belirtiniz. Ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalınız.